E, abi bu sene e, fıstık durumu çok az. Biliyorsunuz e, bir sene iyi çıkıyor, bir sene kötü çıkıyor. Bu sene az olduğu döneminde için fiyatlar da yüksek. E, millet de fazla almıyor. Fiyatların yüksek olduğu için. E, bu sene fıstığın durumu kötü. Fiyatlarımız da yükseldi. Turistler de e, tepki gösteriyor. Bayağı bir pahalı diyor. E, almamaya çalışıyor. Alsa da bir kilo yerine yüz gram, iki yüz gram fıstık alıyor. E, biz de bundan rahatsızız tabii ama e, yapacak bir şey yok. Biliyorsunuz ki e, pandemi de ol, var bu olayların içinde. Onun da etkisi oluyor. E, bu sene fıstığın durumu kötü. Yani hiç iyi görmüyorum ben. Doğru, bu sene de e, tezgahlarda yerini aldı. E, aldı bir de erken fıstık daha, bir de e, yeşiller de oluyor bayağı bir içinde. E, millet onu da görünce biraz geri tepme oluyor. Almamaya çalışıyor. Fiyatı da e, kırk kırk beş lira arası dönüyor. E, Allah iyi etsin diyelim. E, bu sene fıstığın durumu kötü. Öyle diyeyim ben. Geçen sene bayağı bir iyiydi. Fiyatlar da uygundu. Piyasada mal da çoktu. Bu sene e, hiç o bolluğu göremiyorum. Gördün değil mi? Çünkü yani hayat bayağı pahalı.
Yani bu sene şu an bu ay başladı zaten fıstığımız. Yani fıstıklar bu sene normal, yani ilk çıktığında şu an kırk beş kırka veriyorlar, kırk beş kime elliye veriyor. Yani bu sene normal, öyle aşırı da yok. Yani inşallah bereketli olsa halk için de esnaf için de daha güzel olur. İnşallah Allah'ın izniyle daha da güzel olacak. Geçen sene biraz daha yüksekti çıktığı zamanlar. Bu sene biraz az diyelim ona göre. Yani yüzde yetmiş diyelim. Geçen sene yüzde doksan çıktı sanırım.
Topraktan olsun, su verimi olsun. Yani suyu düzgün vermedi mi toprağa güzel beslemediğin zaman fıstıklar az olur. Yani bu sene de onun senesidir zaten. Yani mecbur ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Piyasanın etkisi şu an var. Yani millet bakıyor kırk beş lira, kırk lira, millet biraz geri çekiniyor. Yani otuz lira olsaydı, yirmi beş lira olsaydı millet alırdı, misafirlerine olsun, çevresine, arkadaş dostuna alırdı. Yani bu sene normal, insanlar biraz çekiniyor hafiften. Bu fıstığın veriminden. Fıstık verimi az olduğu zaman fiyatlar yükselir. Bu sene de onun senesi. Geçen sene güzeldi. Bu sene biraz ondan geri kaldık diyelim.